Seyyid kelimesiyle ilgili bir soru vardı. Onda Enes Hoca ben onu bir araştırayım demişti. Bana seyyid demeyin, seyyid Allah'tır diye bir hadis-i şerif rivayet edilmişti. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e bakarsanız, Kur'an-ı Kerim'de insanlara seyyid dendiği ile alakalı ayetler vardır. Mesela şeyle ilgili, Yahya Aleyhisselam'la ilgili ve seyyiden ve hasuran ve nebiyyen mines salihin. Seyyid, kendini koruyan ve iyilerden bir nebi. Ali İmran 39. Gene bir başka ayet-i kerimede vardı. Yusuf Aleyhisselam'da da ve elfeya seyyide halet edel bab. Kadının efendisini, kadının seyyidini kapının yanında buldular. O da Yusuf suresi 25. ayette. Hadis-i şeriflerde de var insanlara seyit dendiğine dair. Yani demek ki insanlar için seyit kelimesi kullanılıyor. Seyit kelimesi Allah-u Teala için de kullanılır. Seyit yani bir şey üzerine hakimiyeti olan, yöneten, yönetici durumunda olan kişiler anlamına geliyor. Mesela bazı kelimeler Allah için de insanlar için de kullanılır. Mesela Allah görür değil mi? Bunu ne diyoruz? Allah'ın basar sıfatı diyoruz. Basir. Peki şimdi siz ben de görüyorum dediğiniz zaman haşa Allah'a ortak mı olmuş oluyor? Allah bilir. Ben de bilirim diyorsun. Ama Allah'ın görmesiyle senin görmen, Allah'ın bilmesiyle senin bilmen arasında kıyas kabul etmeyecek kadar büyük farklar vardır. Onun için Cenab-ı Hakk'ın bu tür özelliklerine sübuti sıfatlar derler. Sübuti sıfat ne? Yani varlıklarda da olan. Ama bir de zati sıfatları vardır. Sadece kendisinde olan, başkasında olmayan. Mesela varlığının herhangi bir şeye bağlı olmaması, ezeli olması, ebedi olması, bir tek olması, yaratılmışlardan hiçbirine benziyor olmaması falan. İşte orada Cenab-ı Hakk'ın kendisine mahsus olan sıfatlar insanlarda ve mahluklarda olmaz. İşte bu seyit kelimesi de aynen onun gibidir. Sonuç olarak insanlar için de seyit kelimesi kullanılabilir. Evet. Öyle değil mi?
Yani Ebu Davud'da var o hadis.
Tamam.
O yeni şeyden gelen Arabiler Seyyid dediği için manasını anlamadan Seyyid demeyin demiş. Hangi manada Seyyid demeyin?
Ha, yani şeyler bu çölden gelen bilgisiz insanlar peygamberimize seyit deyince Kendi zihinlerinde farklı bir anlam yerine oturturlar diye Peygamberimiz buna karşı çıkmış. Yani çünkü Seyyid kelimesine onların verdikleri mana başka.
Malik, Mevla, Rab anlamında.
Yani Rab manası veriyorlarmış. Onun için Peygamber Efendimiz ona karşı çıkmış. Ha, Seyyid soyundan gelme meselesi başka. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iki torunu var biliyorsunuz. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenler kendilerine Seyit, Hazreti Hasan'ın soyundan gelenler de Şerif derler. Bazıları da anası birinden babası birindense Seyit Şerif diye vasıf alır. Bu böyle bir geleneğimiz var. Tamam, olabilir. Yani güzel bir soydan gelmiş olmak güzel bir şey ama bu insana bir şey kazandırmaz. Bakın, İsrailoğullarının İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geldiği kesindir. Ama bu seyitlik, şeriflik üzerinde bir sürü şüpheler vardır. Çünkü siyasi maksatlarla da bunlar oluşturulmuştur. Peki İsrailoğullarının İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geldiği kesin olmasına rağmen Cenab-ı Hak İsrailoğullarını ne kadar ağır sözlerle itham ediyor, değil mi? Onun için Cenab-ı Hak kimseye senin anan kim, baban kim diye sormaz. Çünkü senin ananı da babanı da tercih etme hakkın yok zaten. Sen kimsin, sen ne yaptın diye sorar. Şartlar bunlar. Biz imtihan için bu dünyaya gelmişiz. Şartları şikayet ediyor. Dün işte iftara gidiyordum, birisi geldi. Hocam işte kötü bir zamanda yaşıyoruz. Bu konuda ne dersin falan. Sana ne dedim zamanın kötü olmasından? Sen iyi ol. Sen kimi kime şikayet ediyorsun dedim. Seni bu zamanda, bu şartlar altında dünyaya getiren Allah-u Teala değil mi? Sen bu şartlar altında imtihana tabisin. Şikayet hakkın yok. Bunlar imtihan sorularıdır. Başarmak zorundasın. O kadar. Başarmak zorundasın. Bunun sağ solu yok kardeşim. Her zamanın, her yerin ağır soruları vardır.
Hadiste men batta'a bihi amaluhu lem yusra bihi nesebuhu diyor. Hadis göstermiyor.
Evet, diyor ki, şimdi bir sahih hadisten bahsediyor. Diyor ki bir kimsenin işi kendisini geriye bırakıyorsa soyu onu öne almaz. Yani ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Ya da ayet-i kerimede Allah-u Teala ne diyor? Estağfirullah ve en leyse lil insani illa ma sa'a.